Evet. Rim World 5. sezon 1. bölüm. Uuu. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle acayip bir giriş yapayım dedim. Hemen yeni koloni diyorum. Zorunlu iniş diyorum. Kan ve toz denemek istiyorum ama biontech ve şey içimden geçiyor benim abi. Ben hayatta kalma. Bizim olayımız tutunmak. Biz tutunmanın peşindeyiz. Vampir seçmeyeceğim aslında. Kan ve toz yapabilirim vampir seçmeyeceğim için. Ama o da çok fazla ıvır zıvır gönderip duracak. Zaten bu da çok fazla ıvır zıvır gönderiyordu. Bir önceki yani sezon 4 Hayatta Kalma Savaşı'nda oynadım. Çok ıvır zıvır gönderiyordu gerçekten. Öğrenme aşamasındaysan save'e dönmüyoruz ama save alsın. Belki oyun çöker, bir şey olur. Tavlo. Tavlo olmasın lan, ne olsun? Şirket. Tamam, şirket. Dünyamız öküz gibi olacak abi. Kirlilik az olsun. Bu ne? Ekle. Eklemeyeyim ya. Ha, böyle kalsın. Orijinal neyse o şekilde kalsın abi. Karnabahar, Gunsmith, iç organı, criminal, çözümler, jilet, tepe. Tepe olsun ismimiz. Dünyamızın ismi Tepe abi. Eklentilere hiç girmiyorum. Zaten modlar 1.4 isimli videomda hepsini gösterdim. Onlardan hariç herhangi bir şey kullanmıyorum. Aynı şey. Bir Rocketman'la Rocketman var gerçi sadece. O da performans amaçlı. İleride patlıyor maalesef. Çok pis bir şekilde patlıyor. Dünyamız oluştu. Ben abi yağmur ormanlarını daha çok seviyorum. Tamam mı? O yüzden yağmur ormanlarına gideceğim. Burada ama herhangi bir yer yok. Şurayı bir aydınlatalım bakalım. Woodland diyor. Bilmem ne ormanları. Desert çöl. Yani sanki orman da yok gibi ama rainforest. Burada da çok düşman dibinde olacağım ama sürekli sürekli gelip durmaz. Çok uç bir yer, bir de çok böyle uç değil de daha böyle merkezi bir yere gitmek de istiyorum. Yani bura olduğu kadar ormandır diye düşünmekteyim. Mesela şurası abi. Şöyle bir bakalım. 21 derece yeterli olabilir benim için. Kum taşı, mermer, arduvaz. Kirlilik yok. Hayvanlar otlayabilir. Böğürtlenler var. Yıl boyunca yağışlı. Bence okey abi burası. Bunu bir şöyle büyütelim mi? Çok geniş yapınca da yapayım mı ya da? Oyun tasarımında bozar diyor. Aptalca kararlar verecek ve oyun dengesinin çeşitli şekilde kötü bir şekilde etkilenecek. Gerek yok abi. Biz aptalca karar vermeyerekten orta bir yerde başlayacağız. Hiç ellemiyorum abi. Şuralara rastgele diyeceğim ama büyük ihtimal siz onları görmeyeceksiniz. Başlıyoruz. Burada aradığım adam Nişan İnşaat. Nişan İnşaat aşçılık. Olmaz. Kendim aslında elle ayarlasam diyeceğim de o da çok basite kaçıyor o zaman. Dur bakalım, buluruz elbet. Tamam. İnşaat. Okey. Senin adın Fox. Ben her yerde Foxy'yi kullanıyorum çünkü ismini seviyorum arkadaşlar. Foxy Oxy. Foxy Oxy abi. 89 yaşında. Bunun yaşıtlarını falan ayarlayamıyorum sanırım ya. Ha, buradan seçebiliyor muymuş ya? Yüksek eş. Din. Ha, normal normal insan olsun abi, uğraşmayacağım. Bu inşaat zanaat. Şimdi burada benim aradığım şey tarım, hayvan, tıp olabilir. Tabii ki nişan da istiyorum aynı zamanda. Hadi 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 hadi. Bu kötüymüş.
Hala arıyoruz abi. Verecek yani. O verdi ama ateş edemiyor. Aşçılık, hayvan, tarım yok. Tarım, aşçılık. Sosyalliği hiç yok bu ablamın ya. Ya şöyle hiçbir şey yapamayan biri olmaktan ziyade tarımı coşsun abi. Ateşi de bir tık coşsun yeter ya. O aşçı. Sanat işleri yapamayacak. Tamam, hiç önemli değil. Ama değiştireceğim. Ne yapalım? Tamam. Tarım, hayvan. Tamam. Seni ne yapsak ama tıpın da düşeni ya. Bence gelir ya, daha iyi. Arıyorum arıyorum bulamadım bir gün insan. Hadi artık versene bana. Lan gitti. Güzel bir tane gelmişti. Hepsinden biraz biraz. Tıp yok ama. Tıpın olmadığı olmaz. Aşçı tıp. Tamam, aşçı tıp. Hedon diye isim mi olur lan? BKZ olsun, Mert olsun, BKZ olsun. Şimdi bu arkadaşımız tıp, sosyal, aşçılıkla tarım yokmuş ki bunun. Heh, tarım. Tamam. Taki o değil. BKZ Mert'sin sen abi. Senin soyadınla YouTube olsun. Tamam, gayet iyi. Bu önlüğe takılı. Oğlum bu pert lan. Sağ göz, sol göz. Böyle gözü biraz daha sıkıntılı olmayan iyi bir inşaatçımız. Beyin bunama diyor. Nişanı var. 5 inşaatı var, olmaz. Nişanı var. İnşaatı var. Aşçılık yapmıyor, olmaz. Ulan istediğim iki tane özellik var ya. Nişan olsun, inşaatı olsun, madenciliği olsun yani. Başka bir şey istemiyorum ki. Madencilik olmasa da olur yani. İnşaat, hayvancılık. Hadi be abi. Arkada WhatsApp açıkmış. İnşaat. İnşaatı 10. Hadi la güzel bir inşaat ver oyun ya. Sıkıntılı olmayan, ateş edebilen, her şeyi yapabilecek kapasitesi olan. Hadi lan. Tarım, tıp yok. Tıp olmayan olmaz abi. Tıp şart. Nişanı yok. Bunlar kolsuz olacak ya. Aha. Tıp ve sanatı yok ama diğer her şeyi çalışır. Tamam, sen Fox'is. Fox abi. Minesi olsun, soyadın önemli değil. Şimdi bu arkadaşımız aşçılık ve kültür istiyorum. Aşçı, tıp, kültür. Aşçılık 13, tıp yapamıyor. Aşçılık 10. Tıp. Tamam, tıp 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 istiyorum. Sosyalliği boş ver. Hadi kral. Yapabilirsin. Bunun da inşaatı var, tıpı var, sanatı var. Aşçılık yok. Üf be. Ama hiçbir şey yapamıyor. Güzeldi o adam da olmaz. Sosyal, kültür, tıp, aşçılık da 3. Olur olur. Fer abi bu arkadaşlar. BKZ olsun soyadı. Mert'inki YouTube, seninki BKZ, seninki de Foxy Haşmetli. Haşmetli Fox olsun abi. Okey. Umarım güzel bir haritaya atar. Genellikle böyle dağların iç kısımlarına yerleşmeyi seviyorum. İşte bu be. Çıt çıt çıt. Şimdi en iyi nişan Foxy'de. O yüzden Foxy'cim giyiyorsun bunu. Mert sen idare edersin. Sen bunu giy. Şimdi nereye yerleşelim?
Buraya yerleşebiliriz bence. Şurayı şöyle açarız. Bunları falan yıkarım. Herkes her şeyi yapıyor zaten abi. Neredendi lan o? Buradan. Şöyle yapalım. Herkes her şeyi yapıyor arkadaşlar. Öyle yok. Ben onu yapamam. Ben bunu yapamam. Dur siz yapmayın. Tamam, şimdilik herkes her şeyi yapsın. Öncelikle burayı şöyle açayım değil mi? Ya da şöyle mi açayım? Burayı bir açalım. Sonrasında alan depomuzu, şurada su var ya. Suyu sevmiyorum pek. Depom burada olsun abi. Çok da şey değil yani. Deponun duvarı burada olsun. İlk baştaki depolar çok da önemli değil. Yani şunlara bir izin vereyim. Nerede abi? İzin ver. Bunlara izin verilsin. Buna da izin verilsin. Haritanın saçma sapan yerlerine tabii ki de attı. Yemek atıyor bu haritanın böyle random bir yerine. Acaba onu bulabilecek miyim? Buldum. Bunu da alın arkadaşlar. Oho, bunlar burayı kazıp bitirene kadar yıllar yıllar geçer ha. Kankam şuradan şöyle bir şimdilik yapın da. Şimdi size şuraya ben bir yatak atayım birkaç tane. 2, 3. Üçünüz yan yana yatın lan. Bir şey olmaz. Şurada da hastalar yatsın. Şöyle 4 yap. Önemli değil. Şurada yemek yiyin abi. Böyle atayım bir sürü, bir şey olmaz. Bir de ağaç kestireceğim sizlere. Şuradan mı kapatıyoruz? Buradan kapatıyoruz abi. Ursa için çile avlıyor. Aferin lan Ursa. Ursa neyse abi. Köpekleri. Hayvan uyuma noktası. Hayvanlar şurada uyusun abi. Sera sana ben bıçak bakayım. Sen yakından dövüşeceğin için sen bunu giy. Bunu da giy. Bunu da giy. Şimdi bizim bahçıvanımız kimdi abi? Tarım. Mert gel. Saldırı yemem daha ya. Bir dursun da bir kendimize gelelim abi ilk başta. Daha yeni başladık. Kes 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 kral, sana yemek yok. Sen ağaçları kesip biçip ayarlıyorsun. Kesin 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 kes. Mert tamamla yedireceğim la yemek. Dur la 2 dakika. 2 dakika dur la. 2 dakika dur oğlum. O kadar ağaç da kesmediniz yani. Tamam yesin hadi. Heh. Herkesin kendi yatağı olsun. Aferin. Artık gel. Oğlum başka görev mi kalmadı lan? Gel buraya. Kes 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 kes. Anne biz bol bol ağaç keselim. Kes kral kes kes kes. Yetmeyecek çünkü bunlar bana. Na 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 na. Bir yatak orası. Mert gel bakayım. Ulan burayı nasıl yapamaz ya? Gel buraya. Aynen eğlence çeşitliliği gerekiyor onun, ben de farkındayım da. Heh, gel bakayım kral. Oğlum burayı kaz dedik sana, sen ne yaptın? Çok yavaş kazıyorsun Foxy be. Seracığım yavrum şurayı kazsana. Şurayı kaz. La nasıl yol yok? Ne oradan da git. Çöpü de şuraya abi. Gidin abi bunları taşıyın. Mert'in daha fazla odun kesmesi gerek. Ağaç kes lan. Gel buraya. Ulan Ursa sen de var ya, birini yemeden öbürünü avlıyor ha. Kral olmaz böyle, az yavaş. Düşük miktarda ilaç. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Kes kes Mert. Seninle daha çok işimiz var.
Sök bakalım. Yemek kaynağı gerekiyor. Onun ben de farkındayım da arkadaşlar. Hemen olmuyor ki. Bazı şeyler hemen olmaz. 12 12 abi. Burası pirinç. Tarım alanları çok değişik olacak. Buradan oluyor mu? Aa, çok güzel. Birazcık yukarıdan. Böyle aslında önemli değil. Burası bu sizin şifalı kök. Bir şey daha üretmem gerekiyordu. Ben hep 3 tane atıyordum ama niye 3 tane atıyordum? Şu an onu hatırlayamadım. Ne yapıyorduk bu 3 taneyle? Bir bakayım. Pamuk. Pamuk. Doğru, kumaş. Ulan bayağıdır başlamıyorum yeniden ya, unutmuşum başlangıcı. Ve pamuğu nereye atacağız? Pamuk şöyle olsun da sonra atarız pamuğu. Buralar tıbbi. Taşıma işleri falan var ya, hiç önemli değil bunlar için. Eşyaları depoya mı taşısalar acaba? Taşı kral taşı. Sonra yaparsın. Okey. Mert ne yapıyorsun? Okey. Aferin lan. Niye boş boş geziyorlar acaba? Heh, aferin aferin. Büyüteceğiz. Buraları hep büyüteceğiz. Ama tabii şu an değil. Şu an büyüme zararlı. Zararsız bir büyümeye gitmeliyiz. Hastalık veba mı? Kanka ne? Ne yani ne? Bir bismillah da bir ayılsaydık, bir kendimize gelseydik. Taşı, taşı, taşı odunları da abi. Taşı, taşı. Vebadan adam mı ölecek yani? Sonumuz buraya doğru gidiyor. Fraksiyonumuzun ismi bkzteam. Yerleşkenin adı. Genelde ben Probis yapıyorum arkadaşlar. Bu alışkanlığımdan vazgeçmeyip Probis köyü. Taşı bakayım kral. Yemeğini yersin. Ye yemeğini. Taşı bakayım buralara. Bunları da taşı. Bunları da taşı. Bunları da taşı bakayım. Heh, bunları da taşı bir kral. Bozulmasın. Tamam. Bunu taşı kanka bir yatakta kalmasın orada. Hareket çılgınlığı. Vay be. Para ikna edemedim. Hadi Foxy be. Kimin sosyalliği çok iyiydi? Oğlum Sera'nın sosyalliği çok iyi değil miydi ya? Sera'nın aynen sosyalliği ya. Taşıma kapsülü kazası. Aha. Replay. 6 saat içinde ölecek. Sera stabilize koş. Koş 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 koş. Kanka bunu hayatta tutman lazım be. Sera şu. Oha. Mert gel bunu stabilize et bakayım. Şu ölmesin de. Acil tehlikesi yok. Foxy ile bir konuşaydık be. Ripley'i tutuklayayım mı? Foxy senden çok acil şimdi bir şey yapmanı isteyeceğim. Çok acil ama aşırı acil. Sonra söylerim neden bu kadar acil olduğunu. Buraya yapacaksın bunu. Buraya bir tane yatak. Foxy. Acil. Hadi la Foxy. Foxy burayı bitirmen lazım. Foxy olmaz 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 olmaz. Yemek yok. Buraları yap. Hadi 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 kral hadi. Alalım bunları biz. Dur dur yap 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 yap.
Ya şunu taşı. Tamam. Mahkumlar için. Dur, dur, dur. Esir. Gitti mi o bizim hanım abla? Hanım abla kanaya kanaya uzamış gitmiş. Ulan hiç yardım etmeseydi ki. Evet, şimdi üretim. Yani odunlu ocağı buraya yapalım. Köle taciri de 800 köle mi satacak? Çaltçım. Seni koloniye katayım bari. Tıpın yok ama her şeyin var. Sıra gel bakayım ben. 800. Bunlardan versem 24. 885. Şunu alabilirim de 80 yaşındaymış da. Bundan versek olmaz. Bileşenlerden mi fedakarlık yapacağım? Bunu verip bu nasıl biriymiş? Oğlum bu çok kötü. Yok. Git abi. Olmaz. Köle işleri kesinlikle olmaz. Şu an için olmaz. Gaz lan. Bu ne abi? Alacağız alacağız. Bu abiyi alacağız kendimize. İnancımız var. Üretim kısmında araştırma masasını da şöyle atayım. Yani elektrik de vereceğiz. Buradan mesela odun. Buradan da şöyle yol çekeceğim. Sonrasında ışık yapacağım buraya. Sırf bu kadar elektriği vermesi için. Mükemmel. Mükemmel. Gidin abi, aferin. Sıra tribe girecek. Şuna bir sohbet. Bir de yemek ver. Yemek bitti oğlum. Vallahi şunlardan çok fazla sökmem gerekecek. Başka yok mu orange? Hayda. Hamus. Mert'cim taşır mısın? Boxy taşır mısın? Muz, portakal. Yani bunları hep hasat ettirmem lazım. Kim geziyor? Kanka bunu uğraşır mı ki? Tıklarız değil mi? Calt'ın yanına. Calt kankimizin yanına. Boxy yatağa yap. Mert ne oldu? Muzu taşı ama olmaz. Saldırı. Gel bakayım. Mert onu taşısın bu gelene kadar. Sen de gel. Bu ateş edemiyor zaten değil mi? Ediyor. Ateş et diyor, edemiyor. Ediyor mu? Hadi Foxy. Hadi Foxy. Yok lan ateş edemiyor. Bence vurursunuz bunu ya. Vur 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 vur. Heh, hadi. Aferin. Bunu alacağım. Mert bunu esir al. Ulan Foxy yer kalmadı be. Foxy yatağı yap. Tabi hemen saldırı yemeği umut etmiyor. Fakat yapacak bir şey yoktur. Aynen Mert. Sen buraya git. Dur Foxy de nerede o bizim yamyam? Gel bunu. Bunu bir taşı. Ben burada sipariş basit yemek. Sonsuza kadar. Mert senin de hasat işlerini yapmam lazım lan. Hiç uyumanın sırası değil biliyor musun? Aslında bunu dışarı atsak. Tamam mı? Bir tane de bundan atsak. Foxy'ye desek ki bunu yap. Mert de o süreçte gelsin bunları toplasın. PKZ Sera. Aferin lan. Burayı da topla. Bunu da topla. Kanka sen bunu taşı. Biraz sen bunu taşı. Lan ama yeter. Ne oldu o bizim abla? Gidemedi. Seracığım bunu kurtar. Mert senin de bunları maalesef ki taşıman gerekiyor. Maalesef. Tedavi et lan. Sen kendini de tedavi edebilirsin. Tedavi et bakayım. Bunlar sürekli kavga ediyor ama ya birbirleriyle. Hoş değil. Oğlum şuna bir yemek ver la. Kurban oldum. Nereye gidiyor la? Dur madem bunu taşı. Foxy gel bunu tutukla. Çok zıpladık. Oğlum burada odun varmış lan.
Mert buradakileri aldı. Meyve toplayacağım ya. Yapacak bir şey yok. İzliyor. Ama çok adam var burada. Olmaz. Dur bakayım lan. Bunlardan hangisi iyiyse onu tutuklayak. Oo, sen üzücüsün. Senin dövüşün var. Tıp var. Seni boş ver ya. Fox'u onu boş ver de bunu tutukla. Gel bunu tutukla. Dur lan Mert. Lan Mert. Lan lan. Hemen gidiyor ya hemen. Taşı bakayım muzu. Fox'u onu yapman lazım. Ne olursa olsun onu tutuklaman lazım kral. İşte bu lan. Görev verdi ama bakmadık. Mert bunu da taşır mısın? Yakıt doldur bakayım. Bunu taşı. Fox'u gitti şimdi. Şunu bir yapsana kral be. Şununla bir konuşur musun? Sohbet et gel bakayım. İkisiyle de sohbet etti herhalde. Canlı doğru sonsuza kadar. Kara gel kesim ya. 3 kişi var abi şu an bize katılacak. 3-4 tane yatak çok harbiden ya. Bir de soğutma falan filan öf. Güzel. İyi ilerliyoruz bence ya. Fox'umuz hasta olmasaydı. Oğlum Foxy sen de. Mert şunu bir yap ya. Görev yine domuzu gelecek diyor. 8 onur hadi. Grigos isimli biri kat. Öldürürüz de yine domuzundan bir şey çıkmaz. Gel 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 yine domuzu. Vurun hadi yine domuzunu. Bitti. Üf. Kanka sen bin git. Seremoni yapacak kadar şeyimiz yok. Kanka gel. Gel gel gel. Sen de civardaki bütün ahududuları toplayacağız aslanım. Dur. Taşı. Sadece cidden bunu mu taşındın? Taşı. Sadece harbiden bunu mu taşıyorsun? Taşı. Heh, tamam. Aferin. Ne yapacak? Maymunu kesecek. Ziyaretçi var da. Ne yapayım ziyaretçi? Sonra bunlarla konuşamıyor mu? İşte bu be. Buna biriniz bir yakıt basın da bir etraf bir aydınlansın. Yemeğe çok pahalıya veriyorsun. Ver gerçi şu an yapacak bir şey yok. Bileşen al. Şunu alayım. Taşı. Araştırma yapmadığımız için beyaz olacak tabi. Şimdi herkesi görevine iade ediyorum. Foxy sen gardiyan, inşaat, maden, taşıma. İtfaiye, yatakta dinlen. Onlar hepiniz de fix zaten. Sen doktor, çocukla işin yok. Gardiyan olur. Aşçı, Mert çiftçi, bahçıvan, taşıma, taşıma. 5 bileşen mi verdiler? Vay be. Foxy mi gardiyan ya? Ha, bu aşçı. Doktor, aşçı, taşıma, araştırma. Araştırmadan da oğlum aslında direkt şunlara geçmek istiyorum ya. Akü. Direkt akü abi. Direkt akü, güneş paneli. Okey, öyle olur. Herkes işini gücünü yaparsa olur. Bence okey ama bunları nasıl alacağız? O da ayrı bir sorun. Şöyle 4 tane de oraya atayım bari. Bundan ben arttırayım da bunlar sürekli kavga ediyorlar abi.
Taşıma kapsülleri mi? Oğlum siz adam mısınız be? Taşı, Foxy taşı, Sera taşı. Çok iyi oldu bu da. Şimdi benim şöyle bir sıkıntım olacak. Şuradan tam olarak buraya çekeceğim. Burayı maalesef soğuk tutmam gerekiyor. Bundan 2 tane, hatta 3 tane atsam bence yeter. Tamam neyse dur bakayım, yaparlar. Belki çelik yetmeyebilir ama yaparlar. Çelik var zaten aynen. Mert taşı. Sera taşı. Foxy aynen bak oraları yap. Aferin lan. Şuradaki şeyler bozulmasın da ilk önceliğim bu. Foxy çok çalışıyor. Çok. Güzel de düşürüyor ha aslanım benim. Bir şey yapıyor gidiyor onlarla konuşuyor. Abi Shuttle Crash de yeter ama. Feracığım hangisi iyiyse onu alalım. 72 yaşında, 130 yaşında, 14 yaşında, 41 yaşında bu. Yani en iyi bu gibi. Leğen kemiği kırık. Kurtar. Sen dövüşemiyorsun. Sen de çok yaş. Gerçi 23 yaşında kadınmış da bu. Gel lan. 9 saat içinde ölecek. Kurtar. Üzgünüm sen öleceksin. Foxy ne yaptı? Foxy şuraları bir yapıver be. Yap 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 yap. Kanka burası eksi 9. Okey miyiz? Bence okeyiz. Dondurduk burayı. Sadece şu ikisini taşınsın. Bu abileri kurtardık mı? Mert getirmedi mi lan bunu? Diğeri nerede gitti ya? Bir bakıyorum ama göremedim. Harbiden göremedim. Baktım ama. Yani buraya da götürmemişler. Burada da ölen yok. Bunu sırasını uyandırmak da istemiyorum ama. Şurayı bir temizler miyiz? Şurayı da bir temizler miyiz? Tamam, Sera ne yapıyorsan yap. Mert bunu bir taşısana buradan. Bunu görüp de tribe girmesin insanlar. Bunu da alalım abi. Seni de mi alalım koloniye? Bunu mu istiyorsun? Ama sen dövüşemiyorsun ki. Aşçılık maşçılık var ama ya. Çok iyi olabilir var ya benim için. Aferin o Fox'u. Animal olmaz abi. Animal Pot Crash olmaz. Çok adam verdi ya oyun başında. Oyun sanki. Ben mi yanlış düşünüyorum bilemedim ama. En azından bana sanki çok vermiş gibi geldi. Bunu da taşı kral. İşlerinde en çok şey sende madem. Neyse Fox'u ellemeyeceğim. Yangına hemen müdahale. Mitsuya iyileşti, ayrılmaya mı karar verdi? Yapma be Mitsuya. Gel bakayım. Onunla da konuş. Bunlardan birini alırız. Bunu ne yapıyoruz? Dur. Okey. Bence arkadaşlar tam yerindeyiz bırakmak için. İlk bölüm kısa olsun, öz olsun, temiz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan yorum yazarsanız sevinirim. Beğenme tuşuna, abone ol tuşuna basarsanız da çok mutlu olurum. Katılırsanız harika olur. Hoşça kalın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere.